Nasıl çıkacaksın sen oradan? Hı? Neden girdin sen oraya? Neden? O senin yem kutundu. Sana yem koyuyordum onda ben. Neden giriyorsun? Limon neden? <laughs> Nasıl çıkacaksın? Ne yapacağız ya? Çık çabuk. Çık. Çıkmayı da bilmiyor.
Anne.
Çık.
Ya çıkmazsa sonsuza kadar orada yaşarsın.
Ya nasıl çıkacaksın, çıkacaksın. Çık çık çık. Limon çık.
Öyle.
Olan yemleri yiyeceksin. Ben sana ne koyacağım?
Kavanozu şeye getir. Evin yanına o zaman çıkar belki.
İyi bir düşünce. İyi bir düşünce. İyi bir düşünce. Evet, iyi bir düşünce. Limon evin çıkmak istiyor musun? Burada, burada bak. Kapak burada bak.
Bak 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 hadi. Ay ne kadar güzel bir ev. Ay.
Yemliğini getir Yakup.
Öyle bak. Öyle.
Şu an yem yemek dışında başka bir şey düşünmüyor.
Öyle. Kendi elde, kışlık eldiveni giy. Benim kışlık eldivenimi giy. Üstüne de benim kaleci eldivenimi giy. O zaman alabilirsin. Hiçbir şey yapamaz.
Limon çıkacaksın. Kağıt kemir bari o zaman çık. Kemir şunu. <laughs> Neden? Limon sonsuza kadar burada yaşamak istemiyorsan çıkman lazım.
Al. Bunları giy. Üst üste. E, en üstüne de benim kaleci
Belki limonun gagası daha sivridir.
benim üstüne de benim kaleci eldivenimi giy. Bence yeter.
Hemen geliyorum.
Açtım.
Geldim. Ee, yalnız bu sadece böyle oluyor.
O da, bu delikten alacaksın. Bak o tutacak onu.
Bu buradan sığmaz ki.
Hayır hayır ama bak onu ona limon gagasını süreceksen hemen hızlıca çekip onu al.
Tut. Gagası o kadar güçlü değil limonun, hasta.
O zaman elinle tutmaya çalış vıcığını sıkarak.
Hayır. Limon çık şuradan, bütün yemleri yiyeceğiz.
Bunu anca limon kavanozu ters ters çevirerek çıkartabiliriz.
<laughs> Olan çekirdekleri çitlemiş. İyi tamam, sen hepsini ya kabız filan olursun. Anca. Tamam.
Anne limon çıkmıyor.
Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Çıkacaksın.
Ana kabuz olacak. Kabuz olacak.
Ne yapacağız?
Buradan nasıl çıkılıyor? E, giymesini biliyorum ama çıkmasını bilmiyorum. Oh, Limon hadi bay bay. Sen burada takılıverirsin.
Evet, görüşürüz abi.
He.